Geliyor, komiser geliyor!
Anne! İmdat! Hanımlar! Hanımlar yapmayın! Ya hanım, ümüğümü sıkıyorsun, yapma, rica edeceğim. Aa! Oramı kim tuttu ya? Ah! Allah! İmdat, can kurtaran yok mu? Kapıları tutup karılar beni öldürür yahu hey! Hey! Hurşit! Bu ne rezalet? Ne oluyor?
Önüne çıkanı nezarete atmış dün gece.
Kim atmış?
Kim atacak? Cumali.
Ulan ben bu hıyarı!
Susun lan! Bizi kurtar! Nezarethane görüşünüze hazırdır serkomiserim.
Nedir bu rezalet ulan?
Serkomiserim bunlar Galata'nın pislikleri, düzenbazları, hırkızları, yan kesicileri, esrarkeşleri, ayrıca torpilli beyzadeler. Bir kısmı rüşvetçi, bana para teklif ettiler. Ayrıca bir kısmı sana rüşvet verdiklerini iddia ediyorlar. Saraya yakın oldukları için rezalet çıkaran abiler.
Yalan, iftira, hepinizi sürdüreceğim.
Rezalet bu yaptığınız. Ulan çabuk açın şu kapıyı, açın!
Ama serkomiserim!
Defol lan! Seni gözüm görmesin, defol!
Ama komiserim ben...
Sana yıkıl karşımdan dedim, hayvan oğlu hayvan! Sana bu elbiseyi giydireni!
Ne oluyor?
Bu kadarla kapanmaz bu iş.
Affedersiniz, yanlışlık oldu.
Hem haracını ver hem de...
Karışma, karışma, sanki çok para veriyor, eşşoğlu eşek.
Yukarıya bildireceğim.
Efendim, acemileri gönderiyorlar. Niye karakola acemi bekçi alıyorsun? Hı? Efendim güle güle, gene bekleriz, gene. Ya kayfa içme, ha! Hadi, hadi! Bunlar az para verir, hadi! Ulan nedir benim bu başıma gelen? Bak! De hadi! Kedi götünü görmüş, yara sanmış. Olacak artık o kadar.
Hıyarın biri için bizi harcıyorsun be komiserim.
Ne dedin?
Aklı sıra göze girecek. Hıyar işte. Neyse iyi oldu kovdunuz.
Ne? Kendi elimle kovdum, öyle mi? Hıyarı kovdum. Hıyar! Ya bana öyle bakma, ciğerim parçalanır. Oğlum nereye gidiyorsun? Allah Allah!
Kovdun ya.
Canım benim seni kovduğuma nasıl inanıyorsun?
Nasıl inanmayayım, kovdun?
Şaka yaptım oğlum.
İnanmayayım mı?
Sen, Galata'nın maküs talini değiştiren adam.
Ben!
Sen, karakolumun biricik bekçisi.
Ben!
Sen, vazifesi uğruna kendini feda eden kahraman.
Ben! Ben vazifemi yaptım komiserim!
Yapma! Beni ağlatma! Sen ne baba adammışsın!
Baba, heh, ben senin baban olacağım.
Niye beni evlatlık mı alacaksın?
Yok, damat alacağım. Biricik kızımı, evlatlığımı sana vereceğim.
Yok ya, olur mu? Ben haddimi bilirim. Sen üzüntüden ne yaptığını bilmiyorsun. Ne zaman vereceksin?
Heh, damadım, yavrum evladım Cumal'im.
Babacığım, ben senin kızına kurban olayım.
Oğlum daha düğüne çok var, çekil bakayım, kalk ayağa.
Rüya görüyorum galiba.